Cem Deniz. Cem Deniz.
Evet hocam, bunlar onun. Ama bu pantolon eski.
Etiketi yeni ama eski değil. Eskitilmiş. Nişantaşı. Bu yeni nesil ergenler. Berduş gibi görünmek için para harcıyorlar. Unutma. Yok herhalde sizin mahallede evsiz modası.
Hocam, Ahmet başka marka giyiyordu. Yani ikisi de nasıl kontamine olmuş olabilir ki?
Güzel bir soru. Ben bu sorunun cevabını düşünürken sen de bunları bir test ettir bakalım.
Yani hayır, ben de yeni bir şey aldığım zaman giymeden önce yıkamıyorum ki.
Doktor, sen hiç hayatında bir şey yıkadın mı? Yengem yıkıyor. Bak, bastonun dışıyla falsoyu veriyorsun.
Doktor ben ben derken beni kastetmiyorum. Yengeni kastediyorum. O da yıkamıyor.
Sen evde misin? He? O yıkıyor, senin haberin yok.
Sen bunu boş ver de bu Vahap'ın sana verdiği dosyaya baktın mı?
İşim var, gücüm var. Öyle şeylerle uğraşamam. Aha, işim ve gücüm. Bak bak. Görüyor musun bıyık altındaki gülümsemeleri ha? Minik tebessümleri görüyor musun? Özgüvene bak, bulmuşlar. Kimyasalı bulmuşlar. Ne?
Fostrin.
Fostrin, hidrolazı verelim hemen.
Ee, şöyle bir durum var. Ahmet'in ailesi kabul etti ancak öbür taraf.
Cem'in annesi kabul etmedi. Kadın da...
E ne yapalım? Ahmet hayatına güle oynaya devam edip Cem maalesef ölünce annişi kendini harika hissedecektir. Zeynep'i yollayın. Bu aralar birilerini ikna edebilen tek kişi o.
Bu sefer ne yazık ki işe yaramayacak hocam. Çünkü Cem'in annesi Hıfzı Saha'dan haber gelene kadar hiçbir şey yapmayacağını söyledi.
Oo, Godot'yu bekleyelim, daha kısa sürer ya.
Hıfzı Saha'dan haber. Gelir, gelir, gelir. Selam.
Ne oluyor?
Siz hiç rahatsız olmayın. Ben şöyle bir köşeye kıvrılıp dizimi izleyeceğim.
Gidin buradan.
Lütfen ama. Çok ayıp oluyor. Ha? Böyle tanrı misafirini kapı dışarı mı ediyorsunuz? Ne zararım var size? Şurada kıvrılacağım, dizimi izleyeceğim diyorum. Belki fikrinizi değiştirirsiniz. Siz kararınızı değiştirdiğiniz anda ben de Cem'e ihtiyacı olan ilacı veririm. Nasıl zamanımız bol? Heh, malum diziler. Çok uzun.
Hıfzı Saha'dan haber gelmeden Cem'e dokunamayacaksınız. Ayrıca, ayrıca Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğim size.
Hı. Ankara'dan haber bekliyorsunuz, anladım. Ne gelir, birkaç güne kadar gelir tabii. Dosyaları gözden geçirmeleri biraz zaman alıyor. Çoğu zaman zaten hastayı görmeden de karar vermek istemiyorlar. Ha siz diğer hastanın durumunu önce bir göreyim diyorsanız, ilacı onun üzerinde bir deneyelim bakalım yaşayacak mı falan diyorsanız o başka ama tabii bilmiyorum o zamana kadar da Cem.
Ay ne yani? Cem yine Tahtalıköy'ü boylar mı diyeceksiniz ha?
Yok canım, çok ağır bir tabir olur. Öyle bir şey kullanamam ben. Daha ziyade zamanı azaldı gibi bir şey kullanabilirim belki. Bakın bakın siz şey yapmayın. Kusura bakmayın, bacakları uzatmak zorunda kalıyorum.
Alo. Evet, ben Meryem Deniz. Ama dosyaları göndermiştim ben size. Yardımcı olamıyorlar mı? Peki. Ankara'dan aradılar. Yardım edemiyorlarmış.
Dediğim gibi değil mi? Hastayı görmeden şey yapmıyor onlar.
İlacı verin.
Alo Meryem Hanım merhaba. Hıfzı olarak size bu aşamada maalesef yardımcı olamıyoruz. Saha ekibimiz en erken iki gün sonra gelebilir.
Böyle mi yaptın? İyi şanslıyız, çakmamış kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.